Cennet var ufkumda, derdim başımda. Kan ter aşımda, beyazlar saçımda. Bu yollar, varmak istediğim yerin yolu mudur yollar? Nerelere gidiyorum bilemiyorum eyvah. Bu nefisle ve iblisle başım belada. Gözler üstümde, toprak gözümde. Vedalar. Umarım geç olmadan uyanırım rüyamda. Hayat çetin, depdebeli bir yol. Bu yolda yollar dikenli bir yol. Ayağını sevenler için engeller çok. Hakikat engelleri aşmadan ulaşamayacağım bir yol. 2019 Eskiler.